Sultanım, size söylemiştim Gül Ağa'ya güven olmaz. Belli ki aylar önce kurdular bu tuzağı. İbrahim Paşa ile konuşalım sultanım. Yardım eder bize.
Haber yolladım ama ses yok. Sultanım.
Hazırlan. Hünkârımızın yanına gidiyorsun.
Sultanım. Ne olur inanın bana. Ben neden böyle bir şey yapayım ki?
Nedeni herkesçe malum. Ölümlerden nasıl medet umduğunu hepimiz gördük.
Sultanım.
Korkma. Hünkârımız bilmeyecek bu hadiseyi.
Nasıl? Söylemeyecek misiniz?
Bunu Mustafa için yapıyorum Mahidevran. Annesinin gerçek yüzünü görüp kahrolsun istemem. Lakin bu yaptığın cezasız kalmayacak. Bu saraydan gideceksin. Derhal hünkârımızla konuş. Mustafa ile birlikte sancağa gitmek istediğini söyle.
Sultanım.
Birlikte gideceğiz hünkârımızın yanına.
Hünkârım.
Söyle.
Hatice Sultan ve Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsinler.
Hünkârım.
Hünkârım.
Hoş geldin Hatice'm. Bir şey mi oldu?
Mahidevran'ın size söyleyecekleri var.
Hünkârım. Nigar Hatun'u vazifesinden aldım. Saraydan gidiyor.
Paşa Hazretleri beni çağırmışsınız.
Yaklaş Gül Ağa. Yaklaş dedim.
Paşa Hazretleri bilmeden bir kabahat mi işledim?
Kabahat işlediğin doğru. Fakat bilmediğin koca bir yalan. Sen her şeyi bile isteye yaptın. Değil mi?
Ben ne yapmışım ki?
Mahidevran Sultanımıza nasıl tuzak kurduğunu öğrendim.
Paşam ne tuzağı? Vallahi kim dediyse iftira atmış.
Nigar Hatun yalan mı söylüyor yani? Her şeyi görmüş, gelip anlattı. Koş Hatun koş! Yolladığın hatunu da görmüş. Suçunu itiraf etti, cezasını bile verdim. Bu suçun cezası belli. Ölüm. Fakat Nigar Hatun'a bir söz verdim. Canını bağışlıyorum senin. Ağalar!
Paşam,
Götürün bu gafili. Atın saraydan. Tek bir eşyasını dahi almadan gidecek.
paşam affedin ne olur.
Nereden icap etti bu? Nigar hayli tecrübeli ve kabiliyetli bir hatundur.
İbrahim Paşa'mızın da malumatı var. Maalesef vazifesini kötüye kullanmış. İlaveten bazı saygısızca davranışları oldu.
Madem öyle uygun gördün, karar senindir Mahidevran.
Siz de münasip görürseniz Daye Hatun'un tekrar vazifesinin başına geçmesini istiyorum hünkârım.
Olmaz. Ben Daye'nin yalnızca validemle alakadar olmasını istiyorum.
O halde bir başkasını düşünelim.
Acele etmeyin. Bu kararı ben vereceğim.
Aa yapma ya! Allah Allah! Gidiyoruz işte.
Bu ne hal? Ne yapmış bu aleşiş?
Paşamızın emriyle saraydan kovuldu.
İsabet olmuş. Sultanımıza tuzak kuranların sonu bu işte.
Konuşma! Ağzını burnunu dağıtırım senin. Sonra konuşma! Melune!
Gülüm, ne halt ettin sen?
Sana ne iblis? İstediğin oldu işte. Ağalar, bari eşyalarımı toplasaydım.
Olmaz, gidiyoruz.
Ya tamam, Allah Allah. Sümbül Ağa, sana zahmet benim eşyaları bir toplasan.
İşim gücüm yok, sen arkanı mı toplayacağım?
Fırsatçı deve! Kovuluyoruz işte burada.
Ya tamam, ben hallederim.
Bir zahmet eksik olmasın.
Yürü.
Ya, tamam ya! Abi dur! İki laf ediyoruz burada. Allah Allah! Nigar Hatun, ne ettin sen bana? Ciğerimi sökseydin vallahi bu kadar canım acımazdı.
Ben sana iyilik ettim ağam. Git buradan, kurtar kendini.
Ben burada iyiydim.
Yürü hadi yürü.
Ya tamam Şeker Ağa, unutma kapının önündeyim.
Sultanım. Tebrik ediyorum. Muazzam bir tuzak. Ve neredeyse başarıyordunuz. Fakat benden size bir tavsiye. Hizmetinizdekileri değiştirin. Size ayak uyduramıyorlar. Hayırlı günler dilerim.
Sana inanmıştım Hürrem. Gerçekten değiştiğini düşünmüştüm fakat görüyorum ki yanılmışım. Hasta yatağındaki validemizi bile hain emellerin için kullandın. Yazıklar olsun sana. Bundan böyle gözüm üzerinde. En ufak hatanda bütün bunları gidip hünkârımıza anlatırım. Şimdi yıkıl karşımdan.
Boru ses, git bak şunlara, nerede kaldı ya?
Olmaz, ayrılamam.
Olmaz, ayrılamam. Ne olur acaba? Hiçbir şey olmadı ki. Allah Allah. Aha geldiler. Şeker ağa, her şeyimi koydun mu?
Koydum ağam, koydum.
Kırmızı donum vardı. Onu da koydun mu? Gülmeyin ağalar, vallahi içim yanıyor benim.
Gül ağam, nereye gideceksin sen?
Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Biraz altınım olaydı. İşim iş kurardım.
Ha, ben de onları soracaktım. Nereye gömdün altınları?
Ebenin yanına gömdüm altınları.
Ay ebem kadar taş düşeydi başına. Bulurum elbet, çıkar bir yerlerden.
Boşuna debelenme. Öyle bir yere gömdüm ki. Vallahi kendim de bulamıyorum.
Gülağım. Vallahi gülüyoruz ama içimiz kan ağlıyor. Özleyeceğiz seni.
Vallahi ben de öyle. Aha bu deveyi bile özleyeceğim. Hadi kal sağlıcakla. İyi bak buralara.
Emrin olur paşa. Yolun açık olsun.
Hadi kal sağlıcakla. Şeker ha.
Gülağım. Bak yolluk hazırladım sana.
Hay yaşa. Ceviz de koydun mu?
Koymaz mıyım hiç?
Hadi git. Ağaç ettin bizi burada.
Vallahi gidiyorum. Daha dün sefanın içindeydim. Bugün cefanın belanın ortasındayım. Hayat işte. İnsan ne oldum dememeli, ne olacağım da dememeli. İşte kendiniz ayarlayın. Hadi kalın sağlıcakla.
Dur sana bir okuyup üfleyeyim, dur.
Ya Sümbül.
Ne oldu ağam?
Benim altın kesem yok.
Allah Allah.
Yolda mı düşürdüm ne?
Benden çaldıklarına sayarsın.
Hay Allah iyiliğini versin. Cellavut.